Merhaba arkadaşım, problemlerden devam ediyoruz. Yaş problemlerindeyiz. Hemen yaşı öğrenelim ve kağıtlar, netler uçsun. Başlayalım. Arkadaşlar ilk başta şunu bilelim. Bugünkü yaşı x olan bir kişi için nasıl denklem kuracağız? Aslında sayı problemlerinin yine çok çok benzeri. Birkaç ekstra bir şey öğreneceğiz. Hepsi bu. Sonrası sayı problemi. Ve soruların çözüm mantığını göstereceğim. Diğer sorularda öyle çözeceksiniz. Mesela bugünkü yaşı x olan bir kişi t yıl önceki yaşı geriye gideceğimiz için x eksi t'dir. Mesela bugünkü yaşı x ise üç yıl önceki yaşı x eksi üç gibi. T yıl sonraki yaşı tabii ki x artı t olacak. Mesela bugünkü yaşı x, beş yıl sonra x artı beş yaşındadır. T yıl önce doğmuş olsaydı, bakın T yıl önce doğmuş olsaydı daha erken doğan daha büyük olur. Yaşı x artı t olur. Ne demek istiyorum? Mesela iki bin beş yılında biri doğdu. Bu eğer ki iki bin yılında doğsaydı beş yaş daha büyük olurdu şimdi, değil mi? Doğum tarihi geri gittiği için yaşı daha büyük çıkar. İşte yaşı büyüyor. T yıl sonra doğmuş olsaydı, mesela iki bin beşte doğan biri atıyorum iki bin onda doğsaydı, iki bin onda daha küçük olurdu şu an. Doğum tarihi bize yaklaştığı için yaşı daha küçük olurdu. Dolayısıyla T yıl sonra doğmuş olsaydı yaşı x eksi T olur, daha küçük olurdu. Kişiler arası yaş farkı değişmez. Ana bilgi işte yaş problemlerinde öğreneceğimiz aslında tek bilgi. Gerçekten başka hiçbir bilgi yok. Kişiler arasındaki yaş farkı değişmez. Bitti bu kadar. Bunu öğrendiğimize göre artık soru çözebiliriz. İlk small'la başlıyorum. Yeşim'in dört yıl önceki yaşının üç katı. Şimdi Yeşim'in şimdiki yaşı x olsun. dört yıl önceki yaşının üç katı, dört yıl önceki yaşı x eksi dörttür. İşte bunun üç katı neymiş? on yıl sonraki yaşına eşit olacakmış. Eşit olacak. on yıl sonraki yaşı x artı ondur. Bitti bu kadar. Ne kadar basit bir sayı problemi değil mi? üç x eksi on iki eşittir x artı on yapar. Hop bu x buraya gider, iki x kalır. Eksi on iki artı on iki diye geçer, yirmi iki olur. Böl ikiye x eşittir on bir. Ne diyor? Yeşimin bugünkü yaşı kaç? Ben onu x seçmiştim değil mi? on bir. Neredesin? Burada. Yapıştır. Sonra uçur. Bir anne dört yıl arayla doğmuş iki çocuğundan küçük olanla sen doğduğunda benim yaşım ablanın yaşının yedi katıydı diyor. Küçük çocuk bugün on iki yaşında olduğuna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi sayı problemlerinin ana mantığı, ana şema, şey sayı problemi nerede çıktı? Yaş problemlerinin ana mantığı, ana şeması şöyle olur. Bak anne, buraya annenin yaşını yazacağım. Buraya büyük çocuk, buraya da küçük çocuğu yazacağım, tamam mı? Şimdi neymiş? Anne demiş ki sen doğduğunda benim yaşım ablanın yaşının yedi katıydı. Güzel. Buraya buna göre denklemler yazacağım. Bir bilgi daha var. O da ne? Bir anne dörder yıl arayla doğmuş iki çocuğundan küçük olan da bunu söylüyor. Dörder yıl arayla doğduklarına göre atıyorum birinin yaşı A ise diğerininki A artı dörttür değil mi? Yani küçüğü A yaşındaysa büyüğü A artı dört yaşında olur. Peki biz şöyle düşünebilir miyiz?
Küçük çocuk doğduğunda sıfır yaşındayken büyük çocuk kaç yaşında olur? dört yaşında. Çünkü yaş farkı dört. Peki anne ne demişti? Sen doğduğunda benim yaşım ablanın yaşının yedi katıydı. Küçüğüne demiş ki sen doğduğunda benim yaşım ablanın yedi katıydı. dördün yedi katı ne yapar? yirmi sekiz. Demek ki anne yirmi sekiz yaşındaymış o zaman küçüğü doğduğunda. Küçük çocuk on iki yaşında olduğuna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi şu zaman diliminde bu yirmi sekiz, bu dört yaşında, bu sıfır ya daha yeni doğdu. Küçük çocuk bugün on iki yaşında olduğuna göre sıfırdan on ikiye kaç yıl geçirdim arkadaşlar? on iki yıl arttı. Zaman sadece bunun için mi artar? Hayır, bunun için de artar, bunun için de artar. on iki yıl bunu da arttır, on altı yaş olur. on iki yıl bunu da arttır, kırk yaş olur. İşte annenin bugünkü yaşı ortaya çıktı. Anne bugün kırk yaşındadır. Yapıştır. Tamam. Bunlar şu sıra geçmiş zamanla ilgili bir konuşmaydı. Bugün çocuk on iki yaşındaysa küçük çocuk, annenin yaşı bugünkü hiza buradadır arkadaşlar. Bugünkü hizada kırk çıktı. Güzel. Ve medium bir soru. Bakalım ne demiş. dört çocuklu bir ailede birinci ve ikinci çocuğun yaşları oranı küçük çocuğun e, oranı üçüncü çocuk doğduğunda üç bölü iki, dördüncü çocuk doğduğunda yedi bölü altıdır. Bak bir daha okuyayım, belki anlamadınız çünkü ben anlamadım. dört çocuklu bir ailede birinci ve ikinci çocuğun yaşlarının oranı üçüncü çocuk doğduğunda üç bölü ikiymiş. Bu iki çocuğun yaşlarının oranı dördüncü çocuk doğduğunda yedi bölü altıymış. Oo. Üçüncü ve dördüncü çocuğun yaşları farkı sekiz olduğuna göre birinci ve ikinci çocuk arasındaki yaş farkı kaçtır diyor bana. Ne yapabilirim, nasıl düşünebilirim diye düşünüyorum. Diyorum ki hmm, şimdi büyük, birinci, büyük demeyeyim, birincinin ikinciye oranı, tamam mı? Ne zaman arkadaşlar? üç bölü iki oluyormuş. Üçüncü çocuk doğduğunda üç bölü iki. Üçüncü çocuk doğdu. Bir, birincinin yaşının ikincinin yaşa oranı üç bölü iki oldu. Bu denklemi yazdım. Şuraya geliyorum. Dördüncü çocuk doğdu şimdi. Bunların yaşlarının oranı bu sefer yedi bölü altı olacak. Şimdi bunu nasıl yazacağımı anlayamıyordum. Fakat aşağıdaki bilgiyi okudum. Üçüncü ve dördüncü çocuğun yaşları farkı sekiz olduğuna göre birinci ve ikinci çocuk arasındaki yaş farkı kaçtır? Arkadaşlar demek ki üçüncü burada doğduğunda oran üç bölü iki, dördüncü doğduğunda sekiz yıl geçmeli. Yaşları farkı sekiz olduğu için. Doğru mu? Evet, o zaman sekiz yıl geçeli, geçirelim. Büyük olan, birinci olan B artı sekiz yaşında olur. Birinci. İkinci olan da artık I artı sekiz yaşında olur. Ve bu oran yedi bölü altı yaparmış artık. Bakın burada üçüncü çocuk, üçüncü çocuk doğduğunda, burada dördüncü çocuk doğduğunda, üçüncü çocukla dördüncü çocuk arasında sekiz yaş farkı olduğu için birinci ve ikincinin yaşlarını sekiz arttırdım. Buradaki oran üç bölü iki idi. Buradaki oran yedi bölü altı oldu. Şimdi anlamışsınızdır. Güzel. Buna göre diyor birinci çocuk ikinci çocuktan, e, birinci çocukla ikinci çocuğun yaş farkı kaçtır?
Arkadaşlar üç bölü iki olduğuna göre neden ben birinciye üç K, ikinciye de iki K yaşında demeyeyim? Orantısal olarak üç bölü ikidir. Evet. Burada da aynı şeyi yazayım. Büyük yerine üç K yazdım. Artı sekiz bölü. İkinciye büyük diyorum hep buna ya. Birinci yerine, tamam mı? İkinci yerine de iki K yazdım. Artı sekiz. Bu oran yedi bölü altı yapacak. Tabii ki içler dışlar çarpımı. Başka bir şey yapamayız. altı ile üç çarp on sekiz K artı altı kere sekiz kırk sekiz eşittir yedi kere iki on dört K artı yedi kere sekiz elli altı mı dediniz? Teşekkür ediyorum. on dört K'yı at, on sekizden çıkar dört K. Bunu at, bu taraftan çıkar sekiz. E, her iki tarafı dörde böl. K ne yaptı? iki. K iki. Benden ne istiyor? Birinci ve ikinci çocukların yaş farkı. Birinci çocuğa üç K demiştim. üç kere iki altı. İkinci çocuğa iki K demiştim. iki kere iki dört. biri altı, biri iki, dört yaşında. Yaşları farkı iki yapar. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Var mı bir sıkıntı? Yok hocam. O zaman uçur. Bir dede yaşını soran iki torunu aşağıdaki cevapları veriyor. Benim yaşım sizlerin yaşınızın toplamından otuz fazla. Yaşlarınızın farkından, yaşlarınızın farkının on bir katıdır. Şimdi dede bunu söylemiş ya, hemen bunu denkleme dökelim. Dede demiş ki benim yaşım sizin yaşları toplamınızdan otuz fazla. Çocuklar da A ve B yaşında olsun. A artı B artı otuz olur. İki tane çocuk vardı. Var mı bir sıkıntı? Yok. Yine benim yaşım sizlerin yaşları farkının A eksi B'nin on bir katıymış. on bir B oldu. Bu denklem doğru mu? Şu cümleyi Türkçeden matematiğe çevirdim. Güzel. Şimdi ikincisine bakalım. Bundan on iki yıl önce benim yaşım sizlerin yaşları farkının dokuz katıydı. Ha, diyor on iki yıl önceye gidelim. Dede D eksi on iki yaşında olur. Küçülür. Sizlerin yaşları farkının dokuz katıydı. Sizin şu anki yaşları farkınızı tabii ki. Benim on iki yıl önce yaşım sizlerin tabii ki şu anki yaşları farkını kastediyor arkadaşlar. Ee, kaç katıymış? dokuz katıymış. O zaman buraya ne yazacağım? dokuz çarpı A eksi B. Ha şunu da diyebilirsin hocam, yaşları farkı hiçbir zaman değişmiyor ki. Ha şimdi ha dokuz yıl önce. Harikasın. Bakın temel bilgi, iki kişinin yaş farkı değişmez. Sen on yaşındasın. Diyelim yok sen on yaşında değilsin. Bu izlediğine göre on sekiz oldu, tamam mı? Sen on sekiz yaşındasın. Abin yirmi yaşında. üç yıl geçti. Sen yirmi bir yaşına geldin ama abin de yirmi üç oldu. Bak burada da yaş farkınız iki idi. Burada da yaş farkınız iki. Yaş farkınız değişmez. Tamam? Tamam. Bu bilgiye de ulaştık. E ne yapacağız şimdi? Ben dedenin yaşını mı merak ediyorum? Ee, hayır. İki torunun yaşları toplamını. Onu dede sayesinde bulabilirim. O zaman A eksi B'leri birbirine eşitlerim. Bak burada A eksi B'ler var. Bu on biri şunu kapat. D eşittir on bir çarpı A eksi B. A eksi B ne yapar? D bölü on bir. D bölü on bir A eksi B'dir. Peki buradaki A eksi B ne yapar? Bunu buraya bölü olarak at. D eksi on iki bölü dokuz yapar. Her ikisi de A eksi B eşittir. Gerek yok yazmaya. İçler dışlar çarpımı yap. dokuz dede eşittir on bir dede eksi on bir ile on ikiyi çarpar mısınız? yüz yirmi on iki daha yüz otuz iki yaptı. Tamam. Bunu bu tarafa atalım yüz otuz iki. Bunu bu tarafa atalım iki D. Böl e, altmış altı. Dedemiz altmış altı yaşında. yüz yirmi on iki daha yüz otuz iki. Evet. Dedemiz altmış altı yaşındaysa ne olacak şimdi?
Şimdi ne olacak? Buraya gelelim. Heh, dede altmış altı yaşındaysa A artı B artı otuz altmış altı ise A artı B, A artı B ne yapar? otuz altı yapar. Topla altmış altı. Şimdi iki kişinin bugünkü yaşları toplamı ne oldu? otuz altı. Ne istiyor bize? Buna göre on iki yıl önce bu iki torunun yaşları toplamı kaçtı? on iki yıl geri gel diyor. He, bu şimdiki yaşları toplamı otuz altı. Peki on iki yıl geri gelirsem bir kişinin yaşı on iki azalır. Bunun da yaşı on iki azalır. Toplam yirmi dört azalır. Yani otuz altıdan yirmi dört çıkarmalıyım. Kalır on iki. Cevap on iki olur. Yapıştır. Unutmayın. Mesela bak buradaki örnekte sen on sekiz yaşındasın. Abin yirmi yaşında. on iki yıl önce sen altı yaşındaydın. on iki yıl önce bu da küçülür. sekiz yaşında gelir. Dikkat et, on iki yıl önce her ikisi de küçüldü. İkisinden de on iki on iki düşürmeniz gerekiyor. Medium'dan devam. İzel, Çelik ve Ercan. O bu bir şarkı müzik grubu değil miydi? Çok eski, belki tanımazsınız. İzel, Çelik ve Ercan adlı üç kardeşin arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. İzel demiş ki dört yıl sonra benim yaşım ile Çelik'in yaşları toplamı elli iki olacak. Bir dakika, dört yıl sonra elli iki olacaksa sen kendine dört ekledin değil mi İzel? Çelik'e de dört ekledin, sekiz ekledin. Sizin sekiz eklenmiş haliniz elli iki. elli ikiden sekiz çıkar mısınız? kırk altı. Yok, kırk dört. kırk dört. Sizin ikinizin şu anki yaşları toplamı kırk dört o zaman. Yani diyorum ki İzel, Çelik, Ercan. İkinizin yaşları toplamı kırk dört ise atıyorum birine x diyeyim. Çelik x yaşındaysa İzel kırk dört eksi x yaşında olur. Buna x, buna y demeyin. X artı y kırk dört demeyin. X kırk dört eksi x deyin, tamam mı? altı yıl önce Ercan'la aramızdaki yaş farkı iki idi. Bir dakika Çelik, senin altı yıl önce Ercan'la arandaki yaş farkı iki idi ya. Şu anda da iki. Yaş farkı değişmez. Önemli bilgi. O zaman aranızdaki yaş farkı iki. altı yıl önce Ercan'la aramızdaki yaş farkı iki diyor. Peki hanginiz büyük? Bence Ercan büyük. Onu da söyle bakayım. Ee, Ercan üç kardeşin. dört yıl sonra arkadaşlar yaş farkı için burada x artı iki diyorum. Çünkü Ercan büyük olacaktı muhtemelen. Çelik benim yaşıma gel. Heh bak o şuradan anladım. Çelik benim yaşıma geldiğinde diyor. Demek ki Çelik küçük. Evet. Bu x, bu x artı iki büyük. Hani buna x eksi iki diyemeyiz. Ercan'ı küçük seçemem. Çünkü Ercan demiş ki Çelik benim yaşıma geldiğinde. Demek ki Ercan büyük. İkimizin yaşları toplamı kırk dört olacak. Heh. Şimdi bakın yaş tablosunda hep böyle yapın. İsimleri yazın. Yaşların değişmesini hep beraber inceleyin. Durum böyleyken Ercan demiş ki Çelik benim yaşıma geldiğinde, Çelik x'ten x artı ikiye geldiğinde kaç yıl geçti? iki yıl. Hepsinde iki yıl geçer. Bunda da iki yıl geçer. Bu x artı dört yaşına gelir. O zaman yaşlarımızın toplamı kırk dört olacakmış. Bu ikisinin toplamı kırk dört olacak. Sadece bu ikisinin, tamam mı? Toplayalım. iki x artı altı eşittir kırk dört. iki x eşittir at karşıya otuz sekiz. X eşittir on dokuz. Şimdi biz neyi bulduk arkadaşlar? X'i on dokuz bulduk. Daha bir şey bulmadık. Cevap İzel ve Ercan, İzel Ercan'dan kaç yaş büyüktür?
Şimdi x on dokuzsa sen on dokuz yaşındasın. Sen x artı iki yirmi bir yaşındasın. Sen kırk dört eksi on dokuz yirmi beş yaşındasın. İzel Ercan'dan kaç yaş büyük? dört yaş büyük. Yapıştırayım mı? Bitti bu kadar. Uçurayım mı? Uçurun hocam. Oo, çok fantastik bir yaş sorusu. Yani anla anlayabilirsen. Anlaması öyle böyle zor. Şimdi bu soruya bakalım. Onur'un yaşının doğum yılının rakamları toplamına eşit olduğu yıl olan iki bin onda Gizem yirmi yaşındadır. O ne diyor şimdi? Onur'un yaşının rakamları toplamı doğum yılına eşit olduğu yıl iki bin onmuş. iki bin on yılında Onur'un bir yaşı var. Bu yaşın rakamları, bu yaş doğum tarihinin rakamları toplamına eşit. E işte bu senede Gizem yirmi yaşındadır. Benim için ana cümle bu. Bir dakika, Gizem yirmi yaşındaysa Gizem'in doğum yılını bulayım. iki bin ondan yirmi çıkarıyorum. Gizem e, bin dokuz yüz doksan doğumlu. Tamam. Gizem'in yaşı doğum yılının rakamları toplamına eşit olduğu yılda Gökçe yirmi dört yaşındadır. Şimdi Gizem'in ben doğum yılını biliyorum. bin dokuz yüz doksan. Gizem'in yaşı doğum yılının rakamları toplamına eşit olacak. Doğum yılının rakamları toplamı ne? dokuz, dokuz, on sekiz, bir daha on dokuz. Gizem'in yaşı on dokuz olduğunda Gökçe yirmi dört yaşındaymış. bin dokuz yüz doksan on dokuz ekleyin. Ee, iki bin dokuz yapar değil mi? Evet, iki bin, iki bin dokuzda Gökçe, Gökçe yirmi dört yaşında. Yaşında. Var mı bir sıkıntı? Yok. Şimdi Gökçe sen iki bin dokuzda yirmi dört yaşındasın. Gökçe'nin doğum yılını soruyor. O zaman bu iki bin dokuzdan yirmi dördü çıkarırsam Gökçe'nin doğduğu yıl olan bin dokuz yüz seksen beşi bulurum. Vay be. Bak çözerken ne kadar basit oldu ama şunu anlaması ne kadar zor değil mi? O yüzden bence bu large'lığı bile hak ediyor. Yani şunu çizeyim bir dakika. M L arası bir şey gibi bence. Tabii sizce ne bilmiyorum. Large bir sorudayız. Yaşları birer do- Bu arada bir dakika arkadaşlar, herkes P D F indirdi mi? Herkes benimle beraber yazıyor, çiziyor, çözüyor değil mi? Yani tek başıma takılmıyorum yani. Güzel. Bunu neden uyarıyorum? Hep söyleyeceğim, yine söylüyorum. Çünkü gerçekten yazar çizerseniz öğrenirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sadece izleyici olmayın. Katılımcı olun. Yaşları birer doğal sayı olan Azra, Buse, Ceren ve Dinçer'in yaşları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Birer doğal sayı, tamam. Azra Buse'den küçük. Azra Buse'den küçük. Buse de Ceren'den küçüktür. A B C sıralaması var. Güzel. Ceren'in iki yıl önceki yaşı Azra'nın şimdiki yaşına eşittir. Şimdi Ceren'in iki yıl önceki yaşı Azra'nın şimdiki yaşına. Ceren iki yıl önceki yaşı küçük yaşı Azra'nın şimdiki yaşına eşit. Yani Ceren ile Azra arasındaki yaş farkı kaç? iki. Azra küçük olan. Azra x yaşındaysa Ceren x artı iki yaşında yani. Güzel. Var mı bir sıkıntı? Yok. Şimdi bunlar ardışık doğal yaşları birer doğal sayı demişti ya, bak hemen neyi öğrendim. Bir dakika, x ve x artı iki birer doğal sayı. Aralarında bir doğal sayı olmak zorunda. X ve x artı iki arasındaki tek doğal sayı mecburen x artı birdir. Vay be. Ya şu kılavuz bilgi hiçbir işe yaramayacak gibi görünüyor ama burayı çözdü. İşte bu soru bu yüzden large'tı. Bu yüzden bir kalp atıyorum. X artı biri bu sayede buldum. E sonra. Sonra diyor ki Dinçer Buse'den on iki yaş daha küçüktür. Dinçer Buse'den on iki yaş daha küçüktür. Diyorum ki bir dakika A, B, C, D'yi buraya bir daha yazayım. Sen X yaşındasın. Sen X artı bir yaşındasın. Sen X artı iki yaşındasın. Dinçer sen Buse'den on iki yaş küçüksün. Bundan on iki çıkarırsanız X artı birden on iki çıkarın. Yani şu X artı bir eksi on ikiden X artı X eksi on bir yaptı. Pardon. X eksi on bir. Bu dört kişinin bir yıl önceki yaş ortalaması on yedi olduğuna göre Azra bugün kaç yaşındadır? Arkadaşlar bir yıl önceki yaş ortalaması on yedi. O zaman bugünkü o yaş ortalaması on sekiz yani. Doğru mu? Bir yıl öncesindeki hepsinin on yedi, on yedi, on yedi gibi düşünebilirsin. Ama bir yıl önceki on yedi ise şu an on sekiz. E her biri dört, dört, ya her biri demişim. Toplam dört kişi olduğuna göre on sekiz dört ile çarp yetmiş iki. Bunların yaşları toplamı yetmiş ikiymiş. Yaşları toplamı yetmiş iki ise aha buradaki şu dört terimi toplar yetmiş ikiye eşitler, olayı çözerim. bir, iki, üç, dört. dört x bir, iki daha üç yapar. Ee, eksi on bir ile ne yapar? Eksi sekiz eşittir yetmiş iki. dört x eşittir at karşıya seksen. X eşittir yirmi. Harika. Neyi soruyorsun? Azra'nın bugünkü yaşı. Azra nerede? Aa, tam x'i bulmuşuz. O da zaten yirmiymiş. Güzel. Uf, sağlam soruydu. Bu arada şuradaki bilgiyi hızlı bir şekilde burada sonuca götürdüm. Umarım anlamışsınızdır. Yani e, doğru orantı, doğru orantı demişim. Ortalama nasıl bulunur da? Her biri on sekiz yaşındaysa dört ile çarparsın. Cevabı bulursun. Yine bir large soru. Oo, bu soru çok güzel. Bak Ö S Y M buna kalp atar çünkü benzerini sordu. Bu tarz sorulara dikkat edelim. Bir hayvanat bahçesine iki farklı okuldan öğrenci grupları geziye gelmiştir. Birinci grupta her biri yedi yaşında olan öğrencilerden, ikinci grupsa her biri on bir yaşında olan öğrencilerden oluşmaktadır. Güzel. Gruplara bahçeyi gezdiren görevli bahçedeki dev kaplumbağa için birinci gruba şunu demiş. Önümüzdeki sene hepinizin yaşları toplamıyla bu kaplumbağanın yaşı eşit olacak. Bir dakika dur. Ne demek istiyor? Önümüzdeki sene, yani bir yıl sonra hepinizin yaşları toplamıyla kaplumbağanın yaşı eşit olacak. Bu yedi yaşındaki çocuklara söylemiş. Bunlar yedi yaşında kaç kişi olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. X kişi olsun. Yaşları toplamı yedi x yapar mı? Evet. Peki birer yıl geçti. Bir yıl sonra olacak ya bu durum. Bir yıl sonra X kişinin her biri bir yıl arttığı için yaşları toplamı da X artacak mı? Artacak. İşte önümüzdeki sene yaşları toplamıyla bu kaplumbağanın yaşı eşit olacak. Sizin yaşınız kaplumbağaya eşit olacak. Zaten şöyle de düşünebilirsin. Seneye hepsi sekiz yaşında, X kişi sekiz x eşittir K. Aynı şey. Zaten burası da sekiz x, ha, sekiz x eşittir K oldu. Tamam. İkinci gruba ne demiş? İkinci gruba ise bu kaplumbağanın yaşı hepinizin yaşları toplamına eşittir. Aa, sizin şu anki yaşınıza eşit. Siz şu an on bir yaşındasınız. Siz de Y kişisiniz. O zaman on bir Y'de yine kaplumbağaya eşit. Arkadaşlar buradaki K'lar aynı K'lar. O zaman sekiz x eşittir on bir Y. sekiz x eşittir on bir Y. Bu benim ne işime yarayacak acaba? Meraktayım. Bakalım ne olacak. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Önümüzdeki sene hepinizin yaşları toplamıyla bu kaplumbağanın yaşı eşit olacak. He, Önümüzdeki sene arkadaşlar, önümüzdeki senede bir şeyi unuttum. Ben de diyorum bir şeye hata yaptım. Önümüzdeki sene ben çocukları arttırdım ama kaplumbağanın yaşını niye arttırmadım? Kaplumbağa da bir yaş artar. Ya demek ki sekiz x eşittir k artı bir. Heh, bunu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden bu denklem yanlış. Şuraya kadar doğru. Çünkü ben şu an yedi yaşındalar ya. Önümüzdeki sene bunlar bir yaş alacak, x alacaklar, sekiz x olacaklar. Kaplumbağa boş mu duracak? O da bir yaş artacak. Şimdi doğru oldu. sekiz x eşittir k artı bir. Uyaran arkadaşlar oldu sanki. Teşekkür ediyorum. on bir y eşittir k. Burada hiçbir değişiklik yok. K'lar eşit. Buradaki biri karşıya at. sekiz x eksi bir eşittir k'ya. Buradaki de k, yani on bir y'ye. Heh, doğru denklem bu oldu. Sonra devam ediyorum. Bu iki gruptan ilk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından beş fazla olduğuna göre ilk gruptaki öğrenci sayısına x demiştik. İkinci gruptakine y demiştik. Ondan beş fazlaymış. Y eşittir x artı beş olduğuna göre bu kaplumbağa kaç yaşında? Bu denklemde çözeceğim. Bakın x gördüğüm yere y artı beş yazıyorum. sekiz çarpı y artı beş eksi bir eşittir on bir y. Önce y'yi bulurum. sekiz y artı bunu bu tarafa at kırk yapar. bir çıkar otuz dokuz yapar. Eşittir on bir y. At bu tarafa otuz dokuz eşittir üç y oldu. üçe böl y eşittir on bir. Heh. Y on bir ise on bir koy, e, x on altı yapar. Bizden ne istiyor? Kaplumbağanın yaşını. Aa bir dakika hocam, ne gerek var? Kaplumbağanın yaşı on bir y'ydi zaten. Siz y'yi de ne buldunuz? on bir buldunuz. Y'yi on bir mi buldunuz? Nasıl on bir buluyorum ya? otuz dokuzu üçe bölün on üç. Arkadaşlar ben ne oldu bana bugün? Y on üç arkadaşlar, tamam mı? Y on üç. on bir y kaplumbağanın yaşına eşit. Bu on üç. on bir ile on üç çarpar mısınız? yüz otuz, yüz kırk üç. Evet. Yapıştır D şıkkını. Evet, hata yapıyorum ama hemen uyanıyorum. Neden? Çünkü o ara ben soruda bir şey kaçırdım mı diye bakarken başka bir şey kaçırıyorum. Demek ki kuşkucu olmamak lazım. Rahat olun ya. Takmayın çok fazla. X large'a geldik. Çünkü ben öyleyim. Acaba hata mı yaptım derken aslında hata yapıyorum. Belki de hiçbir hata yok. Değil mi? Rahat olmakta fayda var. Bakın bu soruyu çok rahat çözeceğim. Çocukluk arkadaşı olan, bu arada X large ve önemli bir soru. Çocukluk arkadaşı olan dört kişinin tanıştıkları zaman yaşları toplamı yirmi altıdır. Ben diyorum ki bunu hemen denkleme dökeyim. A artı B artı C artı D, bu dört kişinin yaşları toplamı yirmi altı. Farklı illere taşındıktan sonra görüşmeyen arkadaşlar yıllar sonra birer çocuklarıyla birlikte tekrar bir araya gelmişler ve bu sekiz kişinin yaş ortalaması yirmi beş olduğu görülmüş. O sekiz kişiye yirmi beş. Bu ne demek? Yaşları toplamını bul demek hemen. Her biri yirmi beş yaşındaysa sekiz çarpı yirmi beşten arkadaşlar yaşları toplamı iki yüz demektir bu. Tamam. Ve bunlar birer çocuklarıyla gelmiş. Güzel. Bu dört arkadaşın çocuklarıyla ya, ya, e, aralarındaki yaş farkı yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki olduğu bilindiğine göre bu dört arkadaş kaç yıl sonra tekrar bir araya gelmiş?
Bak A kişisi geliyor. Diyelim T yıl sonra bir araya gelmiş olsun. Cevap T. A kişisinin yaşı ne olur? A artı T olur. Peki çocuğunun yaşı ne olur? Çocuğuyla yaşları farkı yirmi altı olduğuna göre çocuğun yaşı bundan yirmi altı küçük olacak. A artı T eksi yirmi altıdır. Bakın bu e, buradaki arkadaş, bu da çocuğu kendisinden yirmi altı yaş küçük. Diğeri geliyor. O da B yaşında. Onu da başka bir renk yapayım. O da B yaşında. T yıl geçtiği için B artı T oldu. Çocuğuyla yaş farkı yirmi sekiz olduğu için çocuğu bundan yirmi sekiz küçük olacak. B artı T eksi yirmi sekiz. Güzel. Sonra diğeri geliyor. Hepsini farklı bir renk yapacağım. Diğeri diyor ki ben C yaşındayım ama T yıl oldu. Ben C artı T yaşına geldim. Çocuğum benden otuz yaş küçük. Yani C artı T eksi otuz. Bu da çocuğu. Bak bu anne, bu da çocuğu, tamam mı? Şuradaki de aynı şekilde. Kafanız karışmasın. Bu anne, bu da çocuğu gibi düşün. Öbürü diyor ki bir dakika ben de varım, beni unutmayın. Ben diyor D yaşındaydım ama T yıl sonra geldim. Bu benim. Benim çocuğum da benden kaç yaş küçük? otuz iki yaş küçük. Eksi otuz iki. Bunların toplamı nihayetinde iki yüzü veriyor. Vay be. İşte soru dediğim budur ya. Ne kadar sağlam değil mi? Şimdi toplayalım. iki A, iki B, iki C, iki D. Şimdi iki A artı iki B artı iki C artı iki D'yi yazdım. Başka? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Artı sekiz T. Sayılara bakalım. Eksi e, yirmi altı, eksi yirmi sekiz, eksi otuz, eksi otuz iki. Bunların toplamı ne eder? Ne eder hocam? Ee, hızlı toplayabilen var mı? yüz on altı yapıyor. Neden yapıyor? Bak elli, yetmiş, yüz. Burası on, bu da altı. yüz on altı yaptı ama eksi yüz on altı. Eksi yüz on altı ile eşittir iki yüz yaptı. Bitti. Bunu at karşıya, iki yüz ile yüz on altı topla, üç yüz on altı yaptı. Peki burada A artı B artı C artı D'den iki tane var. A artı B artı C artı D yirmi altı değil mi? Burası iki katı olduğu için ne yapar? elli iki yapar. Çok güzel. Şuraya ayırıyorum. Bak. Ee, bunu bu arada karşıya atmıştım zaten. Burada da elli iki artı sekiz T kaldı. elli iki artı sekiz değiştir üç yüz on altı. sekiz T yapar. üç yüz on altıdan elli ikiyi çıkarır mısınız? altıdan ikiyi çıkar. E, dört kaldı. otuz birden beş çıkar. yirmi altı kaldı. iki yüz altmış dört eşittir sekiz T'ye. sekize böl. T dediğin şey otuz üç çıkacak. T otuz üç çıktığına göre aradığımız şey işte o yıldı. Kaç yıl sonra? otuz üç yıl sonra. Oo, bayağı geçmiş ya. Bunlar birbirini tanır mı acaba? Ha? Bayağı bir yıl sonra. Gerçi tanırlar ya. Çocukluk arkadaşlarıysa bazen unutulmuyor. Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı da buydu. Bomba gibiydi. Ben de soruyu yorumluyorum ama <laughs> tanıyor tanımıyor ne fark eder soru sonuçta. Arkadaşlar yirmi dördüncü gün hareket problemleri işleyeceğiz. Ama şunu istiyorum. Sayı, kesir ve yaştan soru çözüp gelin. Ne olur bol bol soru çözün. Bol bol soru çözün çünkü matematik soru çözerken öğrenilir. Bitti. Bunun başka hiçbir yolu yok. Tamam mı arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.